Merhabalar. Bugün tarifi tutmamış ya da bayat kurabiyeleri değerlendiriyoruz. Ağızda dağılan bu enfes kurabiyeleri yapıyoruz. Haydi başlayalım. Bayat ya da tarifi tutmamış yaklaşık bir tepsi kadar kurabiyeyi robotta un haline getiriyorum. Tadı gayet güzel olan bu kurabiyeler sanıyorum un az geldiğinden yayıldılar ve hoşuma gitmeyen bir şekil aldılar. Ben de onları değerlendirerek yeni bir tarif oluşturdum. Bir yumurta, 2 çorba kaşığı kakao, çay kaşığının ucuyla tarçın, 2 çorba kaşığı pudra şekerini, yarım çay bardağı sütle karıştırıyorum. 3 su bardağı kadar kurabiye kırıntısıyla harmanlıyorum. Ve yeni bir hamur oluşturuyorum. Hamurdan parçalar kopartıp fındıktan biraz büyük olacak şekilde yuvarlıyorum. Hepsini aynı işlemi uyguluyorum. Yumuşamış 125 gram margarin ya da tereyağını, 1,5 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 yumurta ile karıştırıyorum. 1 paket vanilya, yarım paket kabartma tozu, 1 çay bardağı nişastayı da ekleyip un ilavesine başlıyorum. 3 su bardağından yaklaşık 2 çorba kaşığı eksik unu da azar azar ilave ediyorum ve kolay şekil alabilen yumuşak bir hamur yapıyorum. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlıyorum.
Her bir parçayı elimle açıp ortasına kakaolu hamurdan koyuyorum, kapatıyorum. Yeniden yuvarlayıp üzerlerine hafifçe bastırarak şekil veriyorum. Tepsiye gelecek kısmı hariç her tarafını toz şekere buluyorum, tepsiye diziyorum. Bu ölçülerden 2 tepsi kadar kurabiye elde ettim. 180 santigrat derecede pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Ve sonuç: leziz kurabiyeler. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Kullandığım çay bardağı ölçüsü 100 mililitre, su bardağı ölçüsü 200 mililitredir.